Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için bu ara Instagram'da çok sevilen bir modeli paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyam için hazırlarken. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan her şeyi daha önce YouTube'da paylaştığım bin doksan sekiz numaralı videoda bulabilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarlarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka iki numara yeşil ip. Şöyle göstereyim arkadaşlar ipimi. Ee, içerisindeki renklere göre Altın Başak yine kırk yedi numara turuncu, Altın Başak seksen yedi numara mor ve şöyle Altın Başak yirmi bir numara mavi ipim var. Ee, içerisindeki renklere göre. Oyamı yaparken arkadaşlar tercih ettiğim tığım da yirmi iki numara tığımı göstereyim. Siz de yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanarak oya yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim tığımı da. Benimki şu an elimde bulunan en ince uçlu olan yirmi iki numara. Ben elim buna alışkın olduğu için bunu tercih ediyorum ama siz de dediğim gibi yirmi, yirmi bir, yirmi ikiden istediğinizi seçebilirsiniz. Hemen modelime başlamak istiyorum. Güzel bir modelim var. Dediğim gibi Instagram'da da bu ara çok popüler. Hemen birlikte başlayalım. Yeşil ipimle çimenimi yaparak başlıyorum. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle hem tığ battımı yakından görün. Tığ battının altından şöyle diğer örneğime yakın başlayayım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakine. Arada bu küçük çimeni kullanıyorum. Bu küçük çimenden yirmi tane yapacağım aralarda. Şimdi şöyle beş altı tane yapalım başlarken. Üçer zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyoruz. Bu şekilde örneği devam ettiriyoruz. Şimdi şöyle düzeltelim ipimizi. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım arkadaşlar. Çiçek yuvam için de yine iki tane bu üç zincir çekerek yaptığım minik yuvalardan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Bir tane boş bıraktım. İkinciden yedi zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle oldu. Burada bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Sık iğne ile yedi zincirimden giriyorum bir kere. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine yuvadan girdim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden beş zincirimi düğümledim. Üstüne de ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Şöyle düzeltiyorum. Yanına bir tane daha yuvadan sık iğne yaptım. Yedinci sık iğne. bir, iki, üç, dört zincirle başladım. Bir defa doluyorum, yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım, trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yedinciyi yuvadan yapıyoruz. Bu yuvaya bu daldan beş tane yapılıyor. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Şöyle kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Şöyle düzeltiyorum. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. üç tane oldu şu anda. iki tane daha yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir. Bir kere doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinciyi yaptım yanına. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü, beşinci, altıncı. Düzelttim. Yedinciyi yuvadan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Sonuncu bu. Trabzanımı yaptım iki iki çıkarak. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. İkinciyi yaptım. Sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci, altıncı. Son yedinci sık iğnemi de yine yuvadan yapıyorum. Şimdi beş tane dalımızı yaptık. Geri döndüğümüz en son kullandığımız tığ battıya bir sık iğne daha yapıyorum. Buradan bir, iki, üç zincir, bir sık iğne devam ediyorum. bir, iki, üç zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir sık iğne. Bu şekilde yirmi tane yapacağım. Sonra yine bu çiçek yuvasını tekrarlayacağım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Şimdi ben hızlıca bir tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra beraberce üst kısmın süslemesiyle devam ederiz.
Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. E, bu aralıkla yapıyorum. Çünkü çiçekler de biraz yer kaplayacak. Daha seyrek bile yapılabilir aslında. E, çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Verdiğim sayılarla yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hiç problem yaşamazsınız. Şimdi çiçeğinin yapımına geçelim. Önce mavi rengimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan dipten bir, ikinci. En son şurada kullandığımız zincir tutturduğumuz bir tane e, yuvamız var. Onun bir önündeki değil, daha önündeki. İkinci yuvadan sık iğne ile girdim. Bu biraz bizim oyamızın daha kullanışlı hale gelmesini sağlıyor. Öyle söyleyelim. Üstüne bir zincir çektim. Şimdi birinci dalımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnenin içine şöyle kirpiğimi yaptım. Bir defa doladım. Yine bu sık iğnenin içine minik bir trabzan yapıyorum. Uzatmadan iki iki çıktım ama küçücük. Şöyle göstereyim. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım bu trabzanımın önünden bu beş zincirimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine bu trabzanımın önünden iki iki çıkarak küçük bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle göstereyim. iki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine buraya iki iki çıkarak bir tane daha trabzan yapıyoruz. Yine beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine geri döndüm. Şimdi şöyle yanda dört tane kirpik olduktan sonra dönüşe geçiyoruz. Dönüşe geçerken yani en uçtaki şu anda yaptığımız kısma üç tane kirpik yapıyoruz. Birinci kirpiği yaptım ben. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirle aynı yere ikinci kirpik. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirle aynı yere şöyle göstereyim. Üçüncü kirpik. üç tane yaptık bu uçtakine. Şimdi burada işimiz bitti. Bir alttakine geçiyorum. Bir altta sık iğne ile geçiyorum. Zincir falan çekmedim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya bu beş zincirimi tutturuyorum. Bir alta geçtim tekrar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi buraya tutturuyorum. Böylece çiçeğimin dalı hazır oldu. En son şuradaki yeşil dalıma bir sık iğne daha yaptım.
Burada iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki dalıma geçiyorum. Aynı çiçeği sıradaki dalda da yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğnemin içine kirpiğimi düğümledim. Bir kere doluyorum. Aynı yere giriyorum yine. İkişer ikişer çıkıp bir trabzan yapıyorum. Yine beş zincir. Yaptığım trabzanın önünden. Her trabzan aynı zamanda bizim yuvamız, öyle düşünelim. Bir defa daha doladım. Yine aynı trabzanın önünden iki iki çıkarak bir tane daha minik trabzan yapıyorum. Bu yaptığım trabzan benim bir sonraki e, yuvam oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yaptığımız trabzanın önünden düğümlüyorum. Yine bir defa doladım. Aynı trabzanın önünden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar yapacağım. İpimin katı açıldı. Bir defa doladım. Aynı yerden giriyorum. İkişer ikişer çıktım bu şekilde. üç tane oldu. Şimdi dördüncü. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncüye üç tane yapıyoruz arkadaşlar kirpiğimizi. üç dal yaptıktan sonra uçtaki dört tane oluyor. üç tane oluyor, öyle söyleyelim. Yine beş zincirim. Aynı yere tutturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirim. Yine aynı yerden tutturdum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kendi yuvasına tutturdum. Bir alta yine sık iğne ile girdim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi aynı kendi yuvasına tutturuyorum. Sonra da buradaki yeşil dalıma bir tane daha sık iğne yapıyorum. Daha muntazam bir görüntü sağlıyor. Yine iki zincir çektim. Diğer dalımın ucuna geldim. Sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yaptığım sık iğnemin içine kirpiğimi düğümlüyorum. İçine tutturarak. Bir defa doladım. Aynı yerden trabzan yapıyorum. Küçük bir trabzan. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir kez doladım. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar yapacağım. Trabzanımızın tam önünden girmezsek eğer, e, geri dönüşte yuvalar muntazam olmuyor arkadaşlar. Şöyle hatta o trabzanımı da tekrar yapayım.
iki, üç, dört, beş. Önce kirpiğimi yapıyorum trabzanımın önünden. Sonra bir kere dolayıp bir trabzan daha yapıyorum. Yaptığım her trabzan bir sonraki yuvam. Yine beş zincirimi çektim. Trabzanımın önünden düğümledim kirpiğimi. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi üç tane yaptık. Bu dördüncü. Dördüncüde üç tane kirpik yapılıyordu. Birinci, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğnemi yaptım aynı yuvaya. İkinci. Yine bir, iki, üç, dört, beş aynı yuvaya yapıyorum sık iğnemi. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Aynı yuvaya tutturdum. Bir alttakine yine sık iğne ile geçtim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Bu kirpiğimi de aynı kendi yuvasına tutturdum. Yeşil yuvadan tekrar tutturuyorum. İki zincirle diğerine geçeceğim. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yaptığım yeri göstereyim ama üç kere tekrarladım. Artık geri kalanını hızlı bir şekilde yapayım ve diğer rengimi de yapıp sizinle son hali paylaşayım. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bu model yapılır. Çok çeyizlik oldu. Bohçalara falan çok yakışır diye düşünüyorum. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bu modeli yaparken arkadaşlar verdiğim sayılara göre giderseniz aynı sonucu siz de elde edersiniz. Modellerimi genellikle örnek mendilinin kenarında sayılarını düzenlemeden paylaşmıyorum. Ee, bu çok güzel oldu. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da olacak yakın plan fotoğraflar. Oradan da beni takip ederek faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.